Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Öncelikle yeni bir hoş. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu çar benim değil, arkadaşımın bir tane sınıf arkadaşım bana ödünç olarak verdi, sandık açılımı yapabilirsin diye. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar cidden çok ciddiyim. Bunun gibi 5-6 tane video çektim. Ama hepsi de silindi. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama hepsi de silindi. Ve bir videoda bir destansı, bir süper büyülü, sonra bir dev sandık vardı, bir de büyülü sandık vardı. O video da silindi. Artık bu videonun sağ salim size ulaşmasını istiyorum. Bakalım arkadaşım bu sandıklardan, yani altta gördüğünüz 3 altın bir dev sandıktan en az bir tane efsi istedi. Bakalım çıkarabilecek miyiz diyerek hemen başlayalım. 148 altın. Elit barbarlar kullanıyor mu bilmiyorum. Mega dal kavuk açıldım. Açtım. Bombacı. Fazla bir şey gelmedi. Bakalım diğer altın sandığımıza. 181 altın. 6 okçu. 7 bombacı. 10 goblin. 3 tane de ender kart alev topu. 175 altın. 9 elit barbar. 16 kraliyet devi. 3 domuz binicisi ve bir tane destansı iskelet ordusu. Evet arkadaşlar. Oo, iyi oldu bu. Bakalım bir efso mu geliyor? Gelmeyecek herhalde ya. Bilmiyorum da. Ender ve destansı gelecek herhalde. Yok, sıradan 169 tane barbar. Yuh. Evet arkadaşlar. Böyle bir şeyler oldu. Ya arkadaşım <laughs> buradan sana selamlar. Kusuruma bakma. Ya benim şanssızlığım ya da sandıklarının artık, yani yapacak bir şey yok. Bakalım hemen arkadaşlar, ben bir de kendi çarıma bağlanayım. Oradan da devam edelim videomuza.
Evet arkadaşlar ve şu anda sizlerle tekrardan birlikteyim. Gördüğünüz gibi bir taş sandığı, iki ücretsiz, bir altın sandık ve bir gümüş sandık var ve hemen <laughs> diyorsunuz ki neden 6. arenadasınız? Değil mi? Ama artık altı arenaların şeyi yazıyor. İnşaatçının atölyesindeyim. Kraliyet arenası, bir de donmuş zirve. Arkadaşlar ben donmuş zirveden orman arenasına tam geçecekken böyle klanda kupa kasmak için, klan sandığı için arkadaşlar birinci arenaya düştüm. Bir. Evet, düşmek de zulümdü. Birinci arenaya düştüm ve çıkarken oyunu oynamamaya başladım. Oyunu oynamadığımdan dolayı da şu anda 6. arenadayım. Bakalım. Oha. Hepsini bağışla. Ben arkadaşlar hangi kart olursa olsun bağışlıyorum yani. Hangi kart olursa olsun bana fark etmiyor. Ne isteyelim? Ben bir büyücü isterim. Dur lan. Büyücü atalım. Ve arkadaşlar iki ücretsiz, bir taş sandığı, bir altın sandık, bir gümüş sandık ve bir büyülü sandık. Evet arkadaşlar, Supercell'in yeni güncellemesiyle özel yıl dönümü teklifi geldi. Ve bu Clash Royale'in ilk yılını kutladıklarından dolayı böyle hediye veriyor Clash Royale tüm kullanıcılarına. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir gümüş sandıkla başlayacağız. Çünkü algoritmasında Clash Royale'in en kötü sandık gümüş. Ondan sonra tahta, ondan sonra altın, ondan sonra taç, ondan sonra dev, süper büyülü, süper büyülü ve efsanevi sandık olarak gidiyor. Destansıyı tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Destansı sandığı tam olarak bilmiyorum ama hemen gümüşten başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. 7 goblin. Koçbaşı ileride kullanabilirim ama şu anda kullanmıyorum arkadaşlar. Hemen 60 altın. 2 taş güzel. Bir sıradan minyon sürüsü. Bir tane arkadaşım. Şu 7 taneyi ona verseydin de bir taneyi buna verseydin. Her neyse bakalım. Belki onlar da lazım olacak. Domuzcusu kullanmıyorum. Bombacı da pek tavsiye etmiyorum açıkçası arkadaşlar. Ve altın sandık.
140 altın, 5 mızraklı goblin, 6 okçu, 12 oklar ve fırın. Fırını ben kullanmıyorum şu anda ama ileriki arenalarda destemde görmek istediğim güzel bir kart. Taç sandığını hemen açalım. 272 altın, 2 taş, 2 <laughs> iskeletler, 6 goblinler, goblin kulübesi 5 tane ve sıradan gelecek. 39 şövalye. Mükemmel. Ve babada. Sıra babada arkadaşlar. Şunu alayım da. Arkadaşlar ben dükkanda paramı da ilk başta zaten fark etmişsinizdir neden bu kadar az olduğunu. Ben dükkanda minyon sürüsü gördüğüm anda dayanamayıp dalıyorum böyle hayvan gibi. Yani bir 10.000 lira, 10.000 tekli 10.000 altın minyon sürüsüne yatırmışım var markette arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bir hediyemiz var diyor. Büyülü sandık. Ücretsiz. Ve 500 altınla 500 taşla 20.000 altını çarpı 3 değeriyle 18 liraya veriyor. Clash Royale 100.000 altınla 8. arena süper büyülü sandığı 70 liraya veriyor. Bakalım ücretsizi 480 ile 672 <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar. Tane arası altın veriyormuş. 96 tane kart, bunun içinde 3 destansı ve 19 ender veriyormuş. Basalım. 483 altın gayet iyi. Kraliyet devi 5 tane kullanmıyorum. Koçbaşı güzeldir. 17 oklar. Ondan öncekinde de herhalde yanlış hatırlamıyorsam 17 tane çıkmıştı. Buz ruhu kullanmıyorum. 25 tane verdi. Elit barbarlar da kullanmıyorum. 3 silahşör 17 tane. Ve destans kart diye sevinecektim. 3 tane öfke geldi. İnanır mısınız arkadaşlar? Ama öfkeyi de kullanmıyorum. Her neyse. Aha, goblin çıktı. Üflüyor. Bence bunu alacak. Bu pasta olacak. Bu da başka bir şey olacak herhalde. Değil mi arkadaşlar? Bu pasta olacak. Sonra bu da başka bir şey olacak böyle. Her neyse arkadaşlar, bu günlük de bu kadardı. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız bu tür videoların like butonuna basıp aşağıya yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.